Şu anda bizim bulunduğumuz yer Elazığ. Geçen kış deprem oldu. Herkes biliyor. Ve bu sene de yine İzmir'de oldu. Bak bir sene öncesinde İzmir'de giden insanlar da hayattaydı. Elazığ'da giden insanlar da hayattaydı. Yani böyle olacağını bilmiyorlardı. Yine bu zelzelenin dışında gidenler de var. Covid, Covid, C'yi bazen K okuyoruz, bazen C okuyoruz. Covid dediğimiz, Covid dediğimiz bunların sebep olduğu gidenler de var. Yani şu son bir sene içerisinde gidenlerin sayısı ama gideceklerini bilmiyorlar. Diğer sebeplerle gidenler de var. Yani bunlar esasen yani şuur sahibi olduğumuz için yani bizler için canlı bir ders. Gidenlerin bir kısımlarıyla beraberdik. Bu yaza varamadılar ve beraber değiliz. Aynı sen düşündüğün gibi düşünüyorlardı. Fakat ansızın gitti. Artık yakaladı. İki ay sonra gider ve bir ay sonra ama gitmesi kesin. Neyse. Bak o misafirler misafirdi ama uzak duranlar da vardı, durmayanlar da vardı. Yani salihler ve tersler bir sene içerisinde Covid'in sebep olduğu, zelzele sebebi, diğer sebeplerle giden nisa ve erkekler. Bunların bir kısmı akılları başındaydı. Biz onları daire içerisine alıyoruz. Diğerler de öyle. Bunlarla mesela yer değiştirsek, değişen bir şey yok. Bir zaman farkı var. O dolduğunda yani illa bir sebep olur veya aniden. Yani bu yeme, içme, ye iç yat, ye iç yat, bu böyle gitmez ki. Yani insani bir harekettir. Yaratılmaktan maksat ye iç yat değil. Başka bir maksat var. Ali bir maksat. Bu insanı ye iç yat dairesine sıkıştıramayız. Dar bir hücreye sokamayız. O odaya alamayız. Yani bu insanlık değil. Yaratılmaktan maksat Halık'ı tanımak, bilmek ve Halık'tan bu hayatın bekasını istemek, daimisini istemek. Konuşma sırasında, hitap sırasında biz salih insanları, müttaki insanları daire içerisine alıyoruz. Biz onlara hitap etmiyoruz. Yani bu husus konuşmalarımızda birinci sırada fasıklardır. İkinci sırada tamamlama anlamında, imanlarını artırma anlamında, ek olarak kuvvet verme anlamında müminler gelir. Yani biz ehl imanı, müminleri, salih insanları biz daire içinden zaten alıyoruz. Musibetlerin gelmesi bu asilerin sayesinde. Bunların yüzünden diğerleri de gidiyor. Yani imtihan olmasından dolayı, imtihan sırrının bozulmaması için, yani böyle musibet geldiğinde şerli insanlarla beraber hayırlı insanlar da etmek zorunda. Yani imtihan ayarının bozulmaması için. Ama netice itibariyle müminler için o rahmet olur. Şehit olurlar. Şehit olarak gitmiş olurlar. Fakat diğerleri için zaten o musibete girdiler. Ahirette ise o elemin cezanın had hesabı yok. Yani niçin ehli iman da diğer insanlarla beraber bu musibette beraber gidiyor? Yani hastalık iyi kötü dinlemiyor, zelzele dinlemiyor. İmtihan ayarının bozulmaması için. Ama asiler hakkında bu gazap olur, ehli iman hakkında ise netice itibariyle rahmet olur. Ufak tefek günahları vardır, affedilir. Daha sağlam hale gelir. Şehit olur. Zaten diğer tarafa geçtiklerinde bunun farkındalar.